Sevgili yay burçları, ay burcu yay ve yükselen burcu yay olan dostlarım, yirmi bir yirmi yedi Eylül dönemi sizleri neler bekliyor tek tek yorumlamaya çalışacağım. Kasas suresi ayet altmış sekiz der ki, Rabbin dilediğini yaratır ve seçer, serbestlik ve seçim onların değildir der. Şimdi bir birleşme niyetin olduğunu görüyorum. Sevgili yay burcu, gücü eline alma durumuna gelmişsin, bir duygusal şifa arıyorsun. Yaşamında ne yapman gerekiyorsa yapacaksın. Bir sırrı e, aydınlatmaya çalışıyorsun, bir sırrı aydınlatacağını görüyorum. Üzüntülü, kederli günlerden kurtulduğunu, ilahi ka- e, kanunun, ilahi nimeti seninle olacağını, tövbe edip bağışlama istemişsin ve Rabbim seni yok saymamış. Gerçekten tövbe edip bağışlama istediğin konuyla dualar felaketleri önlemiş ve evliliğinle ilgili de izni, Allah'ın izniyle evliliğinle ilgili de tüm sorunların gideceği bir hafta olacak. Güneş enerjisi, yani güneşin verdiği yaşam enerjisi sana çok yoğun olarak gelmiş. Yaşamını yeniden şekillendireceksin. Bir mal mülk kaybı varsa bu süreç sana yumuşatma getiriyor. Bu süreç sana iyilik getiriyor ve de aynı zamanda feleklerin devirleri, yani gezegenlerin devirleri sana ilim, para ve e, kendini tanıma, rüyalarda mesaj alma, algıların açık olması enerjisini getiriyor. E, felsefi dini sorgulamalar, felsefi ve dini sorgulamalar sana girifit işlerde, zor işlerde kolaylık sağlayacak diyor sevgili arkadaşım. İşlerde kolaylık ve akıl yürütme olacakmış. Bu haftaki uğurlu sayın altı olarak geldi. altı gün, altı hafta, altı ay içerisinde yıldızların hareketleri sana her türlü iyilik ve şansı taşıyacak diyor. Vücudunda meydana gelen bir arıza iyileşecek, kendiliğinden geçecek diyor. Bir yara olabilir, sancı olabilir, sebepsiz baş ağrısı, sebepsiz uykular olması mümkün. Ama bu yıldızların etkisiyle tüm olumsuz özelliklerin gideceğini, bir canlanma yaşayacağını görüyorum. Bir anda olan gelişmelerle beraber canını sıkan ne varsa, sağlık sorunu ne varsa iyileşecek. Kalben, fikren bir yumuşama dönemine girdin. Bu süreç sana iyilikler, güzellikler taşıyacak. Gücünü eline alacaksın. Allah'ın izniyle dilediğin bir konuda Değişim olacak, çevre değişimi olacak ve aynı zamanda Merkür etkisine girmişsin, Utarit etkisine girmişsin. Biraz evvel balıkları çektim. Onlar da Merkür etkisinde bu hafta. Evet, ne demek? Merkür etkisi harekete geçin demek arkadaşlar. Hani bu balıklarda da var, sizde de var. Yani Jüpiter'in aldığı enerji Merkür'le kavuşum yapıyor. Büyüme meydana getiriyor. Parada hareket, borçların ödenmesi ve alma verme dengesinin korunması. Borç kalmayacak, gelirde artış olacak. Kalben fikren rahatlayacaksın. Ruhunun ısınacağını, ruhunun bir çiçeğin güneşe açıldığı gibi sevgiyle açılacağını, ruhunda, kalbinde ne varsa, sevdiğin insana kavuşma isteği varsa bunun gerçekleşeceğini görüyorum. Zekanı en üst skalada kullanacaksın. Boğaz çakrası tıkalı, kalp çakrası tıkalı. Onlarla ilgili çalışma yap. Boğaz çakrasını seni seviyorumla ödüllendir. Boğazına sık sık masaj yap ve seni seviyorum. Sadece güzel sözler söylüyorum, güzel sözler çıkıyor diyeceksin. Kalbini şifalandıracaksın sevgili arkadaşım. Yeni bir dişil döngüye gireceğini, duaların kabul olduğunu ve böyle etkileyici bir döneme girdiğini, kendinle ilgili yenilenmeler yaşayacağını, bazı durumları gözaltına aldığını, bir bağlantı kuracaksın efendim. İş bağlantısı kuracaksın, duygusal bağlantı kuracaksın. kırk dört kırk beş gün içerisinde, çok değil. kırk dört kırk beş gün içerisinde üç büyük yerden haber alınacağını, üç büyük sevincin olacağını görüyorum. Akışta kaldığını ve bazı perdelerin aralandığını, göz perdesinin aralandığını, artık gönül gözüyle göreceğini söyleyebilirim. Gerçekten çok değişimler var. Kız çocuk bekleyenler, kız evlat enerjisi geliyor. Hamile kalmak isteyenlerde kız çocuk, hayırlı bir kız evlat geliyor. Eğer evladınız yoksa kız çocuğu dediğim gibi, eğer kız çocuğunuz varsa onunla ilgili de bir sorunun çözüm, çözüleceği görüyorum. Ortaya konan bir konuyu çözeceksin. Evrensel sistemde iki büyük olayı çözeceğini görüyorum. Nedir bu? Bir kere sürekli kaza geçiriyorsun. Sürekli etrafında çatışma yapan insanlar var. Bu Mars enerjisi, bu gidiyor bir kere. Mars enerjisi yerini sükunete bırakıyor. Bir de Jüpiter'in enerjisi var ki sizin yani gezegeniniz, yönetici gezegeniniz sürekli Bir konuyu büyütüyor. Felsefe konularını büyütüyor. Hangi duayı edeceğini şaşırıyorsun. Dualar, zikirler içinde kuşatılmışsın. Bir ağırlık çökmüş. Az bir dua et. Bu aralar çok dua ede ede gerçek hayattan kopmuşsun. Bir de artık çok dua etmek doğru bir şey değil arkadaşlar. Bazı kere doğru olmayabiliyor. Bak bunu da açıklayayım. Neden? Yani her türlü duayı etmeyeceksin. Bir konuya odaklanacaksın. O bitince öbürüne gideceksin. Karma karışık olmuş, hiçbir dua olmamış, kabul olmamış. Çünkü hepsini birden etmişsin. Yavaş yavaş bir dileğini ediyorsun. Kabul oluyor. Ondan sonra öbürüne geçiyorsun. Böyle böyle feleklerin etkisi, Rabbimin koruyuculuğu yavaş yavaş geliyor. Böyle birdenbire her şey birdenbire düzelmez. Kürsü sahibi güçlü bir adamla görüşme yapacağını, güçlü bir kadınla yola çıkacağını ve meleklerin getirdiği bereketin bütün ailene yayılacağını, değişim dönüşüm seninle olacak. Dört duvar veriyor. Evi olmayanlar ev enerjisi veriyor. İnşallah eviniz olur. <coughs> Ev enerjisi geldi arkadaşlar. Dört duvar enerjisi geldi. Evine sahip olacaksın. Kiradaysan belki kira olabilir ama hayırlı bir eve çıkacaksın. Gerçekten güzel bir enerjide olacağını görüyorum. Sınırlamaların kalktığı, böyle kalp gözüyle gördüğün, sevdiğin insanla ortak bir mutakabat, ortak bir noktada buluştuğunu, mutabakat diyorlar ona yani. Eski dilde mutabakat diyor burada. Ortak nokta demek yani. Aynı görüşlerde olacaksın, yola çıkacaksın. Böylece Allah'ın hikmettiği, Allah'ın hükmettiği, biz her şeyi çift yarattık sözü gerçek olacak. Gerçekten sevdiğin insanla aynı yönde hareket edeceksin. Karı koca aynı yönde hareket edeceksiniz. Rabbim herkese çift olmayı nasip eylesin. Ya varis zikrini veriyorum. yedi yüz ikidir tekrar sayısı. Bütün mülk ve servetin sahibi Allah'tır anlamındadır. Hepinize hayırlı bir hafta olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen.